Sizin biliminiz karar için ne diyor?
Şimdi şimdi ben <clears throat> insanı insan yapan şeylerden biri de bir aidiyet duygusu diye bir şey vardır.
İnsanlar neye göre karar alıyor? Hı hı.
Aslında burada hani güneşe bakarız diyorsunuz. Birisi e, e, bana beni kötü ruhlardan kurtarır, çocuklarım hastalanmaz diye bir anlam yükleyerek aya da güneşe de bakabiliyoruz ama biz alev topu olarak da bakan, hani o baktığımız yer ve biriktirdiğimiz şeyle ilgili bir şey ya. Ama burada şöyle bir kere benim arkadaşlarım sağ olsunlar bu mevcut sistemi çok beğeniyorlar ve işte bölgem, coğrafi bölgem itibarıyla. Ama şu, Trabzon.
Nerelisiniz siz? Hı hı.
<laughs> Diğerini söylemiyorum. <laughs> Tamam. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bugün mevcut iktidar başarılı diye oy almıyor. Şimdi bu öyle bir şeye geldi ki o aidiyet bağı.
Hı hı.
Bir baba, bir kurtarıcı. Ama bu Süleyman Demirel'in babasını da geçti. İşin içine mistik bir şey de katıldı.
Hı hı.
Yani insanlar bir, işte göklerden gel, yani öyle bir şey ekleniyor.
Göklerden gelen bir karar var <laughs> gibi oldu.
Şimdi şöyle oluyor. Yani biz şöyle diyelim. Takım taraftarı mesela, değil mi?
Hı hı.
Bir, bir dönem Erbakan Hoca öyle demişti ya, bu takım tutmak gibi falan. Ya onu da daha gerilerde bırakıyor, gözyaşları içinde bırakıyor. Gene kötü giden takımın teknik direktörü değişir. Biz de e, şimdi düşünün, sevdiğiniz takım on sıfır yenilse hiç bırakan duydunuz mu yani? Takım ligdedir, hiç şampiyonluk görmez. Değil mi? Mevcut Türkiye Ligi'nde dört takım şampiyon olur. O da üç buçuk takım diyelim. Trabzon'u da arada böyle bir teselli ikramiye öyle verirler. Trabzon, Bursa araya, Bursa'da girdi. Ama sonuçta üç büyükler üzerinden döner olay. Şimdi burada şunu demek istiyorum. Burada e, iktidarın hani tekrar tekrar ben sonsuza kadar gidebileceğini düşünüyorum mesela bunu. <laughs> Yani o gider, oğlu gelir, o gider. O...
Aynı şeyleri yapıp başka sonuçlar beklemek hatadır derler ya böyle.
Ya şimdi, şimdi neden biliyor musunuz? Bakın şimdi e, bin beş yüz yıldır devam eden bir din var mesela.
<laughs>
E, kim o, kimse onu sorgulayabilir mi? Çünkü inanç sorgulanmaz.
Hı hı.
Onun adı ilim o yüzden. Ama bilim sorgulanır, çürütülebilir, çürütülmeye çalışılır. Ama dinle ilgili öyle bir şey yapmaz. Akıllı insanlar gidip din tartışmazlar yani. İnanç işte öyle inanıyor. Şimdi bu iş oraya doğru gitti. Yani bizim kurtarıcımız, e, biz orayla var oluyoruz, biz aynı takımız. Bu ötekileştirme e, aslında beraberinde çok ciddi ruh sağlığı bozuklukları da ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
otuz yıllık, kırk yıllık çocukluk arkadaşları arkadaşlıklarını bozuyor artık.
Hı hı.
Bakın o noktaya geldi. Bizdensin değilsin. Yani böyle hani benim dinimden senin dininden. Yani işe böyle mistik bir e, kapsül de e, eklenince e, bu bir mantık çerçevesinde bir şey konuşulacağını sanmıyorum. Ekonomistler bana göre boşa konuşuyor, öbürleri boşa. Hepsi boşa konuşuyor.
Hı hı.
Yani orada kurulan bağı iyi anlamak lazım.
Bu bağ da frontal lob devrede yok. Tamamen limbik sistem, duygu, huşuluk, e, işte duyuyoruz, röportajlarda görüyoruz. E, ölsek de, işte aç kalsak da bu sistem devam etsin.
Hı hı.
Çünkü o bizim takım, bizi kurtaracak. Ona öyle bir şey atfediliyor o yapıya.
Hı hı.
Ama bugün gerçekten o gider, diğer onun yerine herhangi bir şey biri geldiği zaman ben aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü kurulan bağ, e, e, nasıl diyeyim? Yani bilimle, akılla o açıklanacak, orada dönüştürülecek bir şey yok. Ha, çözüm olarak benim aklıma gelen şey bugün kreşten başlayıp eğitim sistemi, yani düşünmeyi, irdelemeyi, sorgulamayı e, öğreteceğimiz bir nesiller yaratmak şimdiden.
Hı hı. Hı hı. Siz çözüm noktasında ne düşünüyorsunuz?
Yani çözüm için tam emin değilim ama değişim olacağını düşünüyorum ben. Şundan, hatta aslında ben bu seçimde de değişim olabileceğini düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi nedenleri beni zorlayabilir. Nedenlerini açıklarsam beni zorlayabilir.
Evet.
Fakat beni
Hocam artık yapacağınızı yaptınız, açıklayın da bari.
Yaptınız.
<laughs> beni az zorlayacak olan şeyleri söyleyeceğim şimdi.
<laughs>
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi birincisi hocama katılıyorum. Burada oluşan, ben de aslında onu demin o kimlikle açıklamaya çalıştım.
Evet.
Güneşten girdiniz de döndünüz oradan sonra diye bekledim söyleyecek Alev topu.
Evet, doğru. Öteki tarafa gittim, doğru. <laughs> O kimlik bağlantısıyla benim özüm neyse o da benim özümdendir.
<laughs>
Dolayısıyla ben onunla hemfikirim.
Biz aynı takımız, hemşeri.
Fakat tabii aynen öyle.
Hani hemşerim derdik yani, hemşerim.
Aynen öyle, evet. Rasyonelite bir kenara, biz kimlik, değişmeyen kimlikler, biz beraberiz.
Bir bağ kurdu. Aynen.
Fakat yirmi yılın üzerine çıkan bir iktidarın kendi kimliğinden de olsa, düşünün akrabalarsınız, bir kabilesiniz.
Hı hı.
yirmi yılın üzerine çıktığında çok fazla meslek grubuyla, kulüplerle, sivil toplum örgütleriyle, medyayla çatışıyorsunuz zorunlu olarak. Hı hı. Çünkü her zaman illa boğaz boğaza gelmeniz gerekmez. Ama çıkarlarınız hep çatışacaktır. Ve mutlaka bir sürü kişiyi kırdınız. yirmi yıllık süre içinde atanamayan öğretmenleri düşünün, hekimleri düşünün, işte bir sürü böyle meslek kolu ve işte Fenerbahçe ile gerildiler. Bir sürü başka alt kimliklerle gerginlik yaşar. Böyle uzun bir iktidar. Bu yüzden de kendi kimliğinden olanlar bazen alt kimlikleri bu kimliğe tercih edebilirler ve ederler de. Bana kalırsa yirmi yıllık bir iktidarın artık kendi kitlesini tek bir kimlik olarak konsolide etmesi daha önceki seçimlerdeki kadar kolay olmaz. Hı hı. Bunda muhalefetin bir şey yapıp yapmaması önemsizdir bence artık. Çünkü kendi içinde artık çatışkılıdır. Hı hı. Fakat aynı kişi değil de bir başka kişi süreci bayrağı devralırsa eski kırgınlıklar, küskünlükler silinebilir. Kabilenin artık yeni bir reisi var. Dede öldü. Dedenin yerine işte başka bir oğullardan başkası geçti. Artık dedeyle olan aramızdaki sorunlar iptal oldu. Burasıyla baştan oturuyoruz. Fakat burada yirmi yıldır öyle bir süreç yok.
Ama o sistematik değil miydi? Dedenin kendi kişiliğiyle ilgili bir şey mi olarak görüyorsunuz onu?
Ben öyle görüyorum şundan.
Ben onun çok hazırlanmış bir sistematik işlediğini düşünüyorum.
E, sistematiğe katılıyorum. Hatta zaten analizi sistem üzerinden yapıyorum.
Çok iyi yapıyor ayrı konu. Hani çok iyi beceriyor ayrı bir konu ama evet.
Fakat <laughs> şunu şunu söylemek istiyorum. E, şimdi yürüten kişi o ya hı hı. Ve güncel siyaset, mesela şimdi şöyle düşünmek gerekir. Güncel siyasetin içinde aktörler sürekli değişmektedir. Mesela AK Parti tek bir iktidar olarak düşünemeyiz AK Parti'yi. Niye? Çünkü ittifak kurduğu bileşenlerin hepsi değişmiştir. Şimdi ilk geldiği dönemi düşünün, liberaller ve Kürtler.
En, sonra entel danteller dedi ya <laughs> Cumhurbaşkanı.
Ee, yani e, sonra işte bazı cemaatler.
Hı hı.
Sonra liberallerle ters düştü, cemaatle ters düştü, Kürtlerle ters düştü, milliyetçilerle bir araya geldi. Halbuki T C'leri çıkarıyordu levhalardan.
Hı hı.
Dolayısıyla
Şimdi yeniden Refah, Hizbullah.
evet şimdi de öyle. Yani çok fazla müttefik değiştirdi.
Hı hı.
Asli düşmanlar karşıya, şey kendisine, kendi içindekiler karşıya.
Hı hı.
Mesela Babacan Davutoğlu'nu düşünün. E, Numan Kurtulmuş'la Süleyman Soylu'yu düşünün.
Hı hı.
E, Devlet Bahçeli'yi düşünün. Bu üçlü Erdoğan için demediklerini bırakmamışlardı. Fakat bunlar değişti. Bunlar bir sistem çerçevesinde mi değişti? Sistem uzaktan baktığımızda evet.
Hı hı.
Fakat buraya yakından baktığımızda o yirmi yıllık süreç içinde burada aktörler o zaman meydana çıkıyor. Ve aktörler arasındaki sürtüşmenin sistemi geçici bir dumura uğratacağını düşünüyorum yirmi yıla uzandığında. Fakat asli olan hocamın da dediği gibi sistem olduğu için yeni kişi, demin işte onu örnek vermeye çalışıyordum, dede gidip baba geldiğinde temize çekilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sistem kişileri yener. Fakat sistem geçici olarak da olsa kısa devre yapar.